Etin arasına karıştırırız. Bak avcı mavcı avladı deriz. Ondan sonra yürürüz bak buradan. Ne yapalım, post-apokaliptik ortamdayız. Yapacak bir şey yok. Bu oyun nedir hocamın bu bölümüne hoş geldiniz. Bugün Surviving the Aftermath'e bakacağız. Nükleer bir savaş sonrası mahvolmuş bir dünyada hayatta kalan bir avuç insan ile enkaz halindeki bu topraklarda bir şehir kurup hayatta kalma mücadelesi vereceğiz. Surviving the Aftermath hem adından hem de bu aşırı dramatik girişimden anlayacağınız üzere post-apokaliptik bir ortamda şehir şehir kurma oyunu. Yönettiğimiz belli insanlarla bu zor ortamda kendi kendine yetebilecek bir şehir kurmaya çalışıyoruz. Sonrasında da bu felaketin kalıntısı bazı doğal, bazı doğalüstü, bir miktarda insani afetler bizi gelip şehrimizi imha etmeye çalışıyor. Bize zarar vermeye çalışıyor. Biz de bunlara karşı direnmeye çalışıyoruz. Surviving the Mars'ı geliştiren ekibin bir yeni oyunu aslında bu oyun. Bir yılı aşkın bir süredir de Epic Store'da erken erişimde bulunuyordu. Yakın zamanda 11. ana güncellemesi birlikte Steam'e de çıktı. Ama şu anda iki platformda da, yani hem Epic'te hem Steam'de erken erişim seviyesinde olduğunu, full olarak çıkmadığını vurgulayayım. Peki bir bakalım Surviving Aftermath'te şehir kurmak nasıl bir şeymiş. Şimdi senaryo oluşturmadan önce oyun belli konularda ne kadar zor olsun, ne kadar kolay olsun diye bize soru soruyor. Şimdi ilki ortam. O ortam ne kadar kötü olsun. Şehirler yıkılmış ama doğa iyi bir halde. Okey. Dünya kötü bir halde ve dünya artık bayağı böyle bir Fallout'tan çıkmış, öbür taraftan Mad Max'e girmiş gibi rezil kepaze bir halde. Yok, bir ortadan hadi başlayalım. Catastrophes. The worst has passed, time to rebuild. Tamam, böyle büyük kötü felaketler bitti ama artık biz şey yaparız, kafamız rahat inşaat işine gidebiliriz, büyüyebiliriz. It's still a dangerous world, but we will prevail. Common, tamam. It feels like the apocalypse never ended. Burada da devamlı mütemadiyen kafamıza göktaşı yiyeceğiz. Öyle bir şeyler olacak. Yani ortadan gitmekte yarar var. Kaynaklar, bizim başlangıç kaynaklarımız ne kadar? Orta karar gene kalsın. İdeoloji. Ne taraftan biz daha odaklı bir haldeyiz? Biz hayatta kalma konusunda mı daha odaklı bir kafadayız? Yoksa biz inşaat ve SimCity oynamaya mı niyetliyiz? Ya da etrafı bol bol gezmek mi istiyoruz? Hadi biz biraz survival metotlarımız iyi olsun. Her birine göre teknoloji ağacınızda ekstra parçalar oluyor. Gatekeeper. Bunu tam anlamadım. Galiba bu birazcık oyunun AI'yı size ne kadar gaddarca davranmak istiyor, ne kadar makul davranmak istiyor gibi. It's a tough road to walk but never unfair. Ortadan gitmekte zarar yok. Şimdi başlangıçta iki tür adamımız olacak. Bir miktar kolonist ama bir miktar da specialist diyor. Uzman karakterler. Şimdi bunlar böyle bayağı isimli karakterler. Ufak bir bunların her birinin işte speed'dir, atakları, research yeteneği, zarttırı zurtturu özellikleri var bunların.
Şimdi bunların bir de type'ları var. Bu Wheeler mesela scavenger. Bir sağdan soldan eşya toplamak konusunda daha iyi. Fritz ise bir savaşçı. Stella bir bilim adamı, bilim kadını. Jin de bir izci. 3 temel özellik var. Şimdi 3 tane seçeceğiz. Birer tane ben bir alma niyetlisiyim. Şu herif hoşuma gitti, Baron. Hafif deli gibi zaten. Bir tane çünkü fighter'a ihtiyacımız var. Bir scout alalım. Boone. Bir tane de bilim adamı alalım. Kate alalım. O da bilim kadınımız olsun. Having just graduated from medical school, her first job was a 34-hour shift in the ruins of her old home. Ya mezun olup hemen ondan sonra Fallout'a girdin, değil mi? İşte her bilgisayar oyunu meraklısı bilim adamının, bilim kadınının hayali midir acaba? Kesinlikle değildir bu arada. Bizim bayrağımız nasıl olacak? Rengimiz bir de, tamam siz gelmeyin arkadaşım. Bak şöyle bir şey biz koyalım. Ondan sonra bunun da arkasında böyle morlu bir şeyler yapalım. Hatta mavi olsun. Bakın yok yok, kırmızı olsun. Bak gelmeyin buraya, bulaşmayın. Belki biraz kaçırırız. Colony name. Colony motto. Divide and conquer. Yok arkadaşım, biz böyle şey demiyoruz. Ha, for a better tomorrow. Daha iyi bir gelecek için. Colony name'imiz ne olsun? Ne olsun ya? Daha böyle bilindik bir şeyler olsun. Hadi colony name'imiz bir Kadıköy olsun. Biz Kadıköy kuralım burada. Tamam, Kadıköy'e hoş geldik. Gördüğünüz gibi tabii şu anda hiçbir şeyimiz yok. 3 tane specialistimiz var. Bu bizim baştan seçtiğimiz karakterlerimiz. Boone'umuz, Kate'imiz, ondan sonra da Baron'umuz. Şimdi bizim yukarıda görüldüğü üzere bol miktarda kaynağımız var. Ama şu anda etrafta kolonist yok. Oyun ilk başta biraz bir süre veriyor. Diyor ki bu Cobblestone Specialistlerle birazcık ortamı böyle bir ilk ayağa kaldırma işini yapmamızı istiyor. Şimdi ilk yapacağımız nesne campsite'ımızı kurmak. Bunu bu şehrin ana merkezi gibisinden bir şeyler. Şimdi bizim şehrimiz nerelerde olmasını istiyoruz? Bir bakalım. Şimdi şehrimizin bir kapısı var. Bu bir süre sonra bir kapı olacak. Şu anda bir gate ruins halinde. Ama bu bizim kasabamız tabii ki iyi korunaklı bir vadide. Her doğru post-apocalyptic şehrinde olması gerektiği gibi. Biz de vadinin tek girişine bir tane de kapı yapmışız. Araba yığıntılarından vesairelerden. Şimdi bunu biraz böyle şöyle bir yerlere yapmakta sanki bir sakınca göremiyorum. Campsite'ımızı bir buraya kuruverelim. Bu campsite belli miktarda kaynaklı geldi. Odunumuz, betonumuz, biraz plastiğimiz vesairelerimiz var. Ama birazcık etraftan toplayabiliriz. Mesela şurada bir odun yığını varmış. Burada 18 tane odun yığını var. İyi, sen biraz toparla bakalım bunları siz arkadaşlar. Kate, sen bir şeyler ben yapmanı istiyorum. Şimdi ne yapalım? Bizim kolonistlerimiz gelecek. Kolonistlerimizin gelmeden önce biz bunlara hali birazcık biz ev mev yapalım bu insanlara. Şimdi şöyle bir şehrimizi buradan binalarını birazcık yapalım. Bu ne istiyormuş? 2 tane odun, 5 tane de plastik istiyormuş. Tamam, önce burada biz bu specialistleri istediğimiz gibi kontrol edebiliyoruz. Bunlar kaynakları alıp önce inşaat edecek yere taşıyorlar. Görüldüğü üzere ondan sonra da bunları, bu kaynakların hepsi orada toplandığı zaman bunlar inşaata başlıyorlar.
Şimdi biz asıl tabii oyunu böyle specialistlerle gitmeyecek. Bir süre sonra, yani çok da uzun süre olmayan bir süre sonra basacağız fişeği. Diğer kolonistler de tamam burası altyapı birazcık oldu diyecekler ve ondan sonra gelecekler. Şimdi bir iki tane ev yapacağım. Bu bir iki ev yapıldığının yanı sıra şöyle bir tane daha yapalım. Ondan sonra hadi bunlar kaç kişilikmiş? Bunların kaç kişilik onu görebiliyor muyuz? Şurada belki vardır. Colonist slots 2. Tamam, 2 kişilik bunlar. Specialistler yerde yatabilen insanlar. Değişik bir şekilde. Neden olduğunu tam olarak bilmiyoruz. Şimdi bu kolonistlerimizin bir de isteyeceği en temel ihtiyaç tabii ki tahmin edebileceğiniz üzere su. Water well. Şimdi water well'i kurmak için buralardan bir yerleri kurabiliyorum ama bunun ne kadar verimli bir toprak olduğuna göre bunun verimi diye bir hikayemiz var. Mesela burada %83 diyor. Daha böyle kurak yerlere doğru gidersem bu daha düştüğü gibi, bol yeşillikli yerlere kurarsam da görüldüğü üzere bu bayağı %100'ü görebiliyor. Dolayısıyla neden olmasın, şöyle bir yere bir kuyumuzu, şehrin ilk kuyusunu bir kurmuş olalım. Yemek ihtiyacımız ikinci bir şey olacak. Yemek için adamlar aktif olarak çalışması gerekiyor. İki seçenek şu anda sunmuş oyun. Biri Trapper. Bu böyle bayağı avlanıyorlar. Kurt kuş yakalıyorlar. Ondan sonra onları hem ete hem de biraz da kumaş oluşturuluyor. Bir tane diğeri de balık avlamacılık. Balık avlamak için tabii ki birazcık uzaklara gitmemiz lazım değil mi? Bakalım Kadıköy. Biz galiba çok sahile yakın değiliz Kadıköy'de. Evet. Burada bir nehir geçiyor. Evet, tamam. İşte burada da biraz sonra Yoğurtçular Parkı'na doğru şöyle bir yerler gelecek artık. Derken nehir çok da uzun değilmiş aslında. Yarık oluyormuş bu arkadaş. Evet, bu haritamızda çok sulak bir arazide değiliz. Bir şurada ufacık bir gölümsü bir şey var. Bir de galiba görebildiğim kadarıyla buralarda bir şeyler var. Çok böyle bir nehirli, göletli bir yerde değiliz. O yüzden biz biraz trapperlarla gezinmek zorunda kalacağız. Trapperların da aynı şekilde zaten ne kadar verimli olduğunu oyun size söylüyor. 27. Buralar kötü yerler. Biraz daha şöyle bir yerlere mi kursak? Buralarda ama can't place on unexplored area. Bu arkadaşların bir diğer vazifesi de haritayı birazcık açmak. Burada böyle pembiş şeyler var. Bu pembiş gibi kılıklı olan nesneler radyasyon. Bunlar istemediğimiz şeyler. Bunlar etrafa biraz kirlilik oluşturduğu gibi bina yapmamızı bloklayan, yeri de kötüye kaliteye götüren. Yani burada da radyasyon var. Bu bir kaynak gibi ama bu aslında çok kullanılan bir kaynaktan çok bu temizlenmesi gereken bir kaynak gibi düşünün. Kuyumuz da yapıldığına göre artık kolonistleri çağırabiliriz. Şimdi campsite'e bir gelelim. Shoot the flare. Hah. Fişeği de attık. Tamam. Altyapıyı artık oluşturuyoruz. Buyurun. Buyurun arkadaşlar. Ekibin geri kalanı da artık tamam dediler. Gelelim biz buraya.
Şimdi ekibin geri kalanı geldi. Şurada karakterlerimiz varmış. Valerie, Charlotte, Charlie'miz varmış. Lily. Lily de küçük bir kızcağız. Başka bizim çocuğumuz var mı? Tim var. Bir de Camille var. İki tane daha burada da bir şeyler var. Lee, Lucas. Lucas da bir çocuk. Şimdi Specialist'lerden farklı olarak kolonistleri biz sağa sola hareket ettiremiyoruz. Bunlara görev vermemiz gerekiyor. Bir inşaata falan başladığımız zaman zaten otomatik olarak aslında bunlar yerleşiyorlar. Şimdi kaynaklarımız demiştik. Şimdi burada iki tane daha temel kaynak geldi. Yemek ve su. Bir şekilde kolonist bizim şeylerimiz, specialistlerimiz kendi başlarına kendilerini idame ettirebiliyorlardı. Nasıl yapıyorlar onu çok iyi bilmiyoruz. Buradaki bizim her kelle bir yemekten birazcık az galiba harcıyor. Galiba çocuklar biraz daha yarım harcıyorlar yanlış bilmiyorsam. Su olarak ama ise her biri bir tane bir birim su istiyorlar. Dolayısıyla biz şu anda 10 su üretiyoruz ama ve tamam su tüketimimiz aynı şekilde 10. Şimdi burada o ne diyor? Bize 6 colonists are homeless. Peki şimdi bunlar 4 tanesinin yeri var. 6 tanesinin yeri yok. O zaman biz biraz daha şuraya doğru biz genişleyelim. Ama buraları da bir şunları arka arkaya vererek ufak bir güzellik yapalım. Gitti ağacımız. Ne yapalım artık? Yapacak çok bir şey yok. Koloniyi biraz daha bu tarafa doğru yerleşim yerini büyütebiliriz. Burada birazcık ufak bir Sosko koru sitesine doğru gidebiliriz. Tamam. Şimdi bunlar ne kadar bize istiyor? 2'ye ve 5 taneydi. Birazcık plastik derdimiz olacak bizim. Şimdi biz plastiği nereden edinebiliyoruz? Plastik, burada bir plastik çöpü var. Bu plastik çöpünden biz bunu elde edeceğiz. Ama plastik çöpünü öyle bizim arkadaşlar tek başına direkt eşeleyemiyorlar. Bir recycler diye bir binaya ihtiyacımız var bizim. Şu recycler binasını buraya bir yapalım. Bu ne istiyormuş? Beton ve odun istiyormuş. Bunun önceliğini de yukarıya çekelim ki o öncelikli olarak yapılmasını istediğimiz şeylerden biridir. Şimdi yemek ihtiyacımız şu anda yemek üretimimiz tabii ki sıfır ama birazcık etrafta böyle çayırdan çimenden birazcık meyve sebze toplayarak böyle götürebiliriz. İlk başlarda bir sonra gidecek. Şimdi oyun erken erişim demiştik. Mesela burada Diez resource underscore berries falan gibi isimler kullanmış. Bu herhalde programında oyunun yemek türünün adı verilen değişken adı gibisinden şeyler benim tahminim. Tabii oyunun işte erken erişimi olunca böyle şeylerimiz oluyor. Burada beslenmekte olan bir geyik bulduk. Tamam. Bu geyik bizim ilk yemeğimiz olabilir. Hatta birkaç tane de arkadaşı var ama hepsi onlar bize yemek olacaklar.
Vallahi bayağı saldıran geyik çıktı burada ama tamam, hallettik. Şöyle yollar çekelim, birazcık kaynakları kolay götürsünler. Bu biraz aslında eski, çok eski Settlers kafası bir şeyler aslında. Yani burada karakterleri direkt kontrol edemiyor olup komutlarla buraya bunu inşa et, şuradan şunu taşı filan gibi şeyler taşınması gerekiyor dediğiniz zaman bu adamlar AI bunları birazcık bu tarafa doğru götür, şu tarafa doğru git diyor. Şimdi recycler'ımız yapıldı. Otomatik olarak bir kişi buraya atandı. İşçilerden bir tanesi artık burada çalışıyor. 4 tane çöpü alıyormuş. Bu 3 tane plastik, bir tane de bu neymiş? Kumaş galiba. Evet, kumaş haline çevirebiliyormuş. Trapper'lar için çok kaliteli şeyler bulamadık aslında. Şurada bir galiba %50'lik bir yer var. Fena görünmüyor bu. Bunu bir buraya bir kuralım. Yeme işini de bir miktar onunla halletmeye çalışalım. Şimdi oyuncu kolonistleri ikiye temel olarak ayırıyor. Carriers ve workers diye. Şimdi çalışabilecek olan kişiler, yani aslında yaşlarına göre 3 kategorideler. Adult, yetişkinler, onlar asıl iş yapanlar. Çocuklar, bunlar taşıma, getir götür işlerini yapıyorlar. Tabii ki, çünkü çocuk. Bir de yaşlılar var. Yaşlılar da genelde aynı şeyi yapıyorlar. Fakat onlar bir süre sonra ölecekler. Ve bir de onların çocukları olmuyor. Çünkü onlar artık çok yaşlı. Worker'larımız bizim asıl belli bir binada belli bir iş yapan insanlar. Yani şu plastiği ayrıştıran mesela kızcağızımız worker diyor. Carrier'da bir şeyleri toparlamaya çalışan tipler. Bir yerden bir yere getir götür işlerini yapanlar. Bunları sıfır olduğunuz zaman tabii ki artık sizin işler temel olarak yapılamaz hale gelmiş durumda. Tamam, Trapper'ımız da oldu. Bu da ne yapıyormuş? Bu da %50 verimle çalışıyormuş ama bu bir 3 tane et üretiyormuş. Dolayısıyla bizim et üretimimiz de artık 3'e ulaştı. Şimdi bir diğer yapılacak kritik nesnemiz de asıl şu kapıyı bir tamir etmek. Çünkü kapımız şu an yıkık halde. Burayı tamir ettiğiniz zaman artık dışarıdan birilerinin gelmesine karşı kendinizi korumuş halde oluyorsunuz. Ve bir de specialistleri dış dünyada göndermek isteyeceğiz bir süre sonra. Onun için de bu kapıya ihtiyacımız var. Şu kapıyı da bir basalım. Tabii kapı çok kaynak istiyor. Bizim bunların hepsi var mı elimizde? Birazcık metal konusunda bir sorunumuz var. Metali nereden bulacağız? Metal içinde böyle bir plastik gibi burada bir metal yığınımız var. Bunu almak için de benzer şekilde plastikle nasıl yaptığımız gibi onu da scrapper binasıyla aynı şekilde bunu da parçalara ayıran bir buraya özel adam koymuş oluyoruz biz buraya. Şöyle koyabiliriz aslında bunu. Şimdi oyunda bir gece gündüz döngüsü var. Şu anda gecede olduğu için bunlar çıkıp bina yapmıyorlar. Eğer hayatlarını tehdit eden bir şey olmadığı takdirde bunlar şu anda uyuyorlar, dinleniyorlar. Zaten eğer gidecekleri ev olmasa da yerde falan uyuyorlar ve bu da çok iyi bir şey olmuyor. Kolonistlerin bir mutluluk durumu var. Bu şu anda zayıf ve dandik evlerde kaldıkları için çok mutlu değiller. Onları daha kaliteli bir evlere yaparsak tabii ki daha mutlu oluyorlar. Çok mutsuz hale getirirseniz bunlar tepelere atıp silahlanıp saldırabiliyorlar bile. O raddeye bile gidebiliyorlar.
Dylan kolonide hemen daha 3 gün geçmeden yeni çocuk doğdu. Selam ya Dylan. Yalnız bir anda da doğar doğmaz da bu böyle bayağı yük falan taşıyabilecek çocuk oldu. Yani ne kadar iyi bir şeymiş ya. Oyun resmen çocuk işçiliği teşvik ediyor diyebiliriz. Karakterlerimizin ne özelliği var? Canı var. Burada bir contamination. Ne kadar radyoaktif malzemeyle bir iletişime geçti ve ne kadar üzerinde kontaminasyon var. Ki bu çok fazla olduğu zaman soldaki bar, o zaman bu hastalanıyor. Radyasyon hastalığı oluşuyor. Radiation sickness. Ve bunu bir sıhhiyeci tentesinde bunun bir toparlaması lazım. İki tane ekipmanları var. Bir eşya, araç gereçleri var, bir elbiseleri var. Elbise koruyucu radyasyona karşı, araç gereçte yaptıkları işlerin düzgün yapabilmeleri sağlıyor. Bunların da gördüğünüz üzere bir durability'leri var. Ve bunları da siz tekrar tekrar yapmanız gerekiyor. Şu anda biz fazladan 10 tane alet edevat, 8 tane de eşyayla başlamış haldeyiz. Bunları tekrar yapmamız gerekecek. Hırsızın biri bizim yemeğimizi çalmış. Demand your food back. You'll tell the thief that they better give the food back or else. Bak, yoksa kötü olur. Ulan herif kaçtı mı? Hay lanet olmasın. Ne kadar yemek kaybettik? 84'tü. Şimdi ne kadar yemek kaybettik acaba? Kapımız da artık tamamıyla bitmek üzere. Bütün bulduğumuz arabaları üst üste koyduk ki çünkü biz izlediğimiz bütün Mad Max filminden gaza geldik ve illa kapıyı böyle kuracağız. You've rebuilt the gate and gained access to the world map. Tamam. Ne yapıyormuşuz şimdi? Bizim mesela bunu zaten bir de Scout adı üzerine. Bu arkadaşı send to world map diyelim. Artık biz bunu gönderebiliyoruz dış dünyaya. Special Ready for Action. Dünya haritasına geldik. Bizim Kadıköy merkezli olarak dünyada görebildiğimiz yer böyle bir şeylermiş. Burada ne varmış? Bir kamp alanı. Burada çok miktarda 45 tane plastik bulunuyormuş. Burada bir müze. Şimdi Kadıköy civarındayız. Nedir bu? Mesela Fenerbahçe'nin müzesi olabilir. <laughs> Stadın müzesi hayatta kalmış. Stad gitmiş de müzesi kalmış mesela. Camping site. Artık burayı tam çıkartamadım. Burada da bir farm. Tamam, bu tam olmadı. Kadıköy civarında çok bir farm olacağını zannetmiyorum. Şimdi bunlara bizim karakterleri gönderip bunlardan biraz bir şey alabiliriz. Şimdi plastik ihtiyacımız biraz var ama asıl biz şu müzeye bir gitmek istiyoruz. Çünkü müze bizim normalde elde edemeyeceğimiz araştırma, geliştirme, research puanlarımızı aldığımız yer. Bunu oyun dışarıda almanızı istiyor özellikle. Biz bu arkadaşımızı bir gönderelim. Şimdi bunun 7 aksiyon puanı vardı. Şu anda 0 oldu. Buraya ben bir günde gidebilirim dedi zaten. Günde 150 tane research point, science point alabilirim diyordu. Şu anda zaten alanda 233 kaldı. Tamam. Şimdi science point nedir? Bu her gün bu 7 puanı bir daha alacak bu specialistimiz. Ve bir tane daha işlem yapacak. Şu anda aksini biz söylemediğimiz takdirde müzeden geri kalan bilim bilgisini almaya çalışıyor. Müzede böyle kitap okuyor bayağı bir. Ondan sonra bunları öğrenmeye çalışıyor. Diğer specialistlerimizi de aslında biz gönderebiliriz. Yani mesela Kate'i aslında gönderseydik o buradan çok daha fazla bilgi alırdı. Çünkü 300 science point per day kazanıyordu.
Baron ile birazcık orta karar alıyordu. Biz şu Kate'i de bir gönderelim dışarıya. Group of survivors at your gate. Birileri gelmişler. Başka adamlar. Bir yetişkin, bir yaşlı, bir tane de çocuklu ve 3 kişi gelmiş. Bir de yanlarında Mr. Buck diye bir tane de specialist de geliyorlarmış. Yanlarında 7 patates, 5 alet edevat, 2 bu galiba böyle şeker meker mi? E gelin arkadaşım ya. Hiç sıkıntı değil. Oh, böyle kapıyı da açtık. Buyurun ya, selam. Bir specialistimiz daha oldu. Bu nasıl bir arkadaşmış bu specialist? 25 atak, 350. Bu zaten scientist. 2 scientistimiz olmuş şu anda. Birazcık bunun şeyi zayıf. Recovery'si düşük. Aslında iyi de dövüşebiliyor. Arkadaşlar, sen de bir git dış dünyaya. Şimdi research puanı ne işe yarar dersiniz? Oyunda böyle bir research tree var. Hatta bir değil 4 research tree var. Food production, colony, bir de exploration adı altında. Bunun yapısı hatta görsel olarak oldukça Civilization 6 yapısına benzetilmiş. Okunması da biraz temiz. İki kaynak genelde kullanılıyor. Bir research point, bir de zaman. Biz mesela şu anda ne istiyor olabiliriz? Yemek kaynaklarının üretim hızı biraz iyileşsin ama bizim yemek kaynaklarımız çok iyi halde miydi? Bir tane bizim aslında trapper'ımız vardı. Buraya bir basalım. 50 zaten research puanı. Bunu 15 saat sonra öğreneceğiz. Şimdi iki tane daha kolonisti dışarı göndermiştik. Bu arkadaş sen git Kate şuradan bir plastik al. Mr. Bark'ta sen birazcık buradan dükkandan bol miktarda biftek getir arkadaşım. Şimdi yeni insanlar geldiyse biraz daha gıdaya ihtiyacımız var. Şurada gördüğümüz ufacık göletten birazcık balık avlayabiliriz. Burada da bir miktar balığımız vardır. Bundan da istifade edelim. Zaten 3-3 üretecek bu da, çok da sıkıntı değil. Faydası da olur. Bir oyuna post-apocalyptic oyun demek için burada bir dev fare olması gerekmektedir. Ve bu oyunda da gördüğünüz üzere bunlar eksik değiller. Fierce Mouse, a Wild Animal. Etrafta böyle haşerat yaratıklarımız da vardır. Bazıları ellemediğiniz sürece bir şey yapmıyorlar. Bazıları ellemeseniz bile yakınlarına geldiğinizde ateş ediyorlar. Şimdi biz bu bizim artık Baron, sen bir fighter olduğunu ilk bir adam gibi bize bu göster. Şu Fierce Mouse'a bir vur bakalım arkadaşım. Baron fareye shotgun'la müdahale etti. Tamam, o tabii diğer fare arkadaşları da ortama gel. 14 tane mi gelmişsiniz? Hay lanet olmasın. Neyse, Baron sağlamdır. Vurur bunları, keser. Hepsini tertemiz eder. Sonra başımıza bela almasın. Tamam, kafası rahat. Bak biraz da ondan sonra bunların da derileri iyidir. Bak bunlar bayağı semirmiş fareler. Epey semirmişler. Bunları da yeriz bir. Etin arasına karıştırırız. Bak avcı mavcı avladı deriz. Ondan sonra yürürüz bak buradan. Ne yapalım, post-apokaliptik ortamdayız. Yapacak bir şey yok. İnsan ne karşısına çıkıyorsa onu yiyecek, değil mi? Şimdi bizim iki specialistimiz bütün her şeyi topladılar. Kate buradaki bütün plastiği topladı. Mr. Buck da bütün etleri toplamış. Şimdi bu bizim bir böyle bölge gibi bir şeyimiz. Biz bunun içindeyiz. Gördüğünüz üzere yan bölgeler var ki harita epey bir büyük. Şimdi bu tabii yan bölgeler ne oldu bilmiyoruz. Biz bir adamımızı götürüp Burada ne olduğunu keşfetmek istiyoruz. Bir bakalım. Bir bakmışsın Mr. Bark. Ne varmış burada? Şimdi metal varmış. Burada bir miktar daha böyle biftek varmış yanlış hatırlamıyorsam. Kurutulmuş biftek. Burada da alet edevat. Ki bu bizim için önemli olacak. Şimdi bazılarında böyle bir ünlem işareti var. Diyor ki burada sen toplamak için geçirdiğin her gün 5 can kaybedersin diyor. Specialistler buradan zarar görebiliyorlar. Specialistler iyileşmek için illa bizim kasabaya, Kadıköy'ümüze dönmek zorundalar. Burada şey de karşımıza çıkabiliyor. Mesela buraya bir gönderelim bizim arkadaşı. Kate de sen de şuraya bak bakalım kızım. Ne varmış buralarda? Mesela burada bir bandit lair var. Şimdi bu bandit 30 hit pointli bir bandit. Biraz şaşkaloz bir bandit bu. Tipinden de göründüğü üzere. Oyun birazcık burada şeyi anlatıyor. Zaten bunun 30 hit point'i varmış ve bu bir hamlede 5 vuruyor. Caitlyn burayı aslında bir bilim kadını olmasına rağmen onun da eli yeteri kadar iyi silah tutuyor. Çünkü okulda onu da öğrettiler. Bu banditleri imha ederseniz bu bölgedeki, o karedeki başka kaynakları alabiliyorsunuz. Oyunda bu haritada başka şehirler bulma, onlarla ticaret yapmak gibi imkanlarımız da var. Buradaki banditler, haydutlar bizim kasabamızı da Kadıköy'de basmaya gelebiliyorlar. Böyle şeyler de başımıza gelebilecek şeyler. Evet, Kadıköy'ü belli bir kıvamına getirdikten sonra bu oyun nedir hocam derseniz Surviving the Aftermath şu anki erken erişim halinde tam pişmemiş bir city builder. Yani mekanizmaları çalışıyor. Oyunun başlangıç, orta ve ileri aşamaları, bu early game, mid game, late game tarafları güzel. Oralarda bir sıkıntısı yok. Bir ilerleme hissi var. Bu specialistler dış dünyayı keşfetmek, orada böyle bir barda başınıza gelen rastgele olaylar, böyle felaketler, katastroflar oyunu sıkıcı olmaktan kurtarıyor. Ve o katastroflar sizi birazcık zorlayabilme durumları da var. Ama neresine takıldım diyorsanız oyun böyle bir kendini içine çekemiyor sanki sizi. Böyle bir temayı iyi verememişler gibi benim gördüğüm kadarıyla. Yani belki ben Frostpunk'tan çok etkilendim. Çünkü o da bir post-apocalyptic gibi bir city builder'dı. Ve o tabi This War of Mine'ın ekibinden çıktığı için duygusal ağırlığını inanılmaz iyi vermişlerdi. Belki onunla karşılamak biraz haksızlık olacak. Ama post-apocalyptic dediği için o zaman da böyle bir Fallout, Mad Max ortamının böyle bir karamsarlığını falan beklerken oyun böyle bir çok klasik bir city builder, böyle bir kırsal alanda bir city building yapıyoruz noktasına bir anda gitmiş. Ve özellikle müzikleri bu konuda inanılmaz bayık ve inanılmaz standart bir city builder müzikleriyle karşısına çıkıyor. Yani onu böyle bir kapatıp arkaya hemen böyle bir karamsarımsı bir Fallout soundtrack açtığınız zaman oyun bir anda kalitesi yükseliyor. Bir de böyle katastroflar, banditler falan, onların görselleri çok Fallout kafası. Yani şurada gördüğümüz aslında gate tam Fallout kafası iken bu müzikler böyle bir diyorsunuz ki ben neredeyim, böyle bir oyunun tonu tam oturmamış gibi bir durumda. Şimdi fiyatı şu anda Steam'de 40 TL. Yani bu boyut bir city builder oyun için makul bir değer. Ama City Skylines'da falan karşılaştırıyorsak onun çok altında. Onu söyleyebilirim.
Eğer bir city-builder oyunu meraklısıysanız denemeye değer. Değişik şeyleri var. Biraz post-apocalyptic ortam havası, onunla alakalı bu felaketleri falan eğlenceli kılıyor. Ama yok, ben böyle bir yani işte biraz city builder'lara uzaktan kıyısından biraz dokunurum diyorsanız yani bir Frostpunk, bir Cities Skylines değil. O kadar noktaya gelir mi ileriki seviyelerinde, final aşamalarında? İnşallah gelir. Umarım gelir. Çünkü bir post-apocalyptic city-builder, iyi bir post-apocalyptic city-builder aslında beklemiyor değiliz. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki oyunumuzda görüşmek üzere.